Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün One Man Squad Erangel'dayız. Burası bence kalabalık olur diye tahmin ediyorum. Mini yani çok da hoş bir ilk başlangıç silahı değil abi. Bayağı adam indi. Aa, çok adam inmemiş lan. Aha, nereye indi lan o? Bir dakika. Yakında bir yerde. Hocam neredesiniz? Hocam şurada mıyız? Orada olsak gerek. Ben orada bir yerde aldım sesi. Evet, evet, ölümüne yattı burada hiç ses vermeden. Tamam, karseli çekelim. Şöyle lootlara bak. Geldim beyler, birbirimizi vurmazsak bir süre sevinirim. Hocam onu baysaydım iyiydi ya. Dans ederken yakaladık onu. O arkadaşı ver, arkadaşı ver. Molotofu al. Arkadaşını da gördüm baba. Gıcık tuttu beni. Biraz rahatsızım da. Şuraya bir bomba. Burada bir molotofuma bileş geldi. Önümde biri daha var. Aa, birini öldürdüm. Bitti mi lan? Oğlum ben oradan nasıl buraya attım lan bombayı? Bir dakika hocam, bir dakika. Avgu alayım ya. M2 reload'u biraz uzun sürüyor. Tam buradan temizinden ikileş aldık, bir de kaçırdık bu arada yani. Benim ikinliğim yerine. Nereye attım lan ben o bombayı? Çocuk önümdeymiş. Lan onu baydılar galiba. Ya çekme be oğlum. Oha. Onu da çalamadım hocam. Sana bir şey diyeyim mi? Dualarla da olsa burada tek ben kaldım. Ama o kadar kill çaldırdım ki. Ve bu çocuk bence yani temiz olmayabilir. Şu M7'li oynan son vurduğum. Bir tık tehlikeli oynuyordu hocam. Bence temiz olmayabilir. Ama yine de direkt bir şey demeyeceğim. Zaten muhtemelen bir kere daha denk geliriz, orada anlarız diye tahmin ediyorum. Direkt ortayı açacağım bu arada. Diyorsun. Ama Toki boş. Araba gidiyor hatta. Merhabalar. Kanka bak, hakkımı daha yeni aldım. Hocam bu beni havada vurmasın. Bir dakika. Bir dakika. Oğlum niye geldin oraya kafa attın? Bir de ne yapıyor lan bu? Lan bu patlattığım yukarıda bombayla. Bunun psikolojisi bozuk he. Geldi buraya kafa attı. Oyunu mu donuyordu? Ne oluyordu? Kardeşim ne yapan?
Tamam tamam tamam, size oynadım. Size oynadım, sıkıntı yok. Tipiler mipiler atılmış bu arada. Bir tık tehlikeli bir takım galiba burası. Allah. Şuraya da bir tipi atmış. Hocam ne oluyor? Altımda bir fight foot var. Bir dakika. Şuradan şuraya. Merhabalar. <laughs> Adam diyor hocam bu nereden geldi? Burada biri daha olacak. Halı sesi mi duydum? Bir tane. Oğlum burada biri daha olmayacak mı? Aha! Aldım o sesi. Geliyorum. Geliyorum. Aracıma binip geliyorum. Oo bak adamlar birbirini bayıyor bu arada. Kuramerex mi ne ismi? M4 maskarası var. Geliyorum kardeşim. Kardeşim. O birinin daha baydı. Oğlum bırak kill. Aa canımın azalması hiç iyi olmadı ya. Vallahi çok kötü oldu yani canımın azalması. Tam yakın demez fight'a girecek, canımıza bak ya. Neyse neyse neyse. Araba sesi. Kaçaman kaçaman yapma. Baydık onu. Bak ne demiştim? Kuramarex mi? Ne demiştim ben? Doğru bilmişim ki bu arada. Kardeşim kendini çektirsen. Ne oluyor? Bak mini ile kilimi çalmayın. Oo mumyası falan var he. Mini nereden sıkıyor hocam ya? Ben mi körüm? Aa gördüm. Tamam baydım. Baygın var lan. Vallahi Muammer diye biri. Ha bu adam baymıştı Muammer'i. Tamam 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 anladım şimdi. Güzel güzel bir free kill çaldık, bir tane bot kaçırdık arada. Vurduk yani, kaçırdık dediğim. İyi oldu iyi oldu. Aa. İşte geliyor özel neto. Tamam. Güzel oldu. Kill'i toparladık biraz. Bu kardeşten biraz 556 aldı. Oğlum ne kadar bot geldi lan buraya. Bundan biraz 556 aldık mı? Bizim iş tamamdır baba. Allah. Ne oluyor oğlum? İyi de vurdu bana he. Kanka niye bu kadar sinirlisin sen? Bir tık sinirli. Nereye gitti? Aha. Sağda bir yerde ses duydum. O mu acaba? Bence o. Bir daha duydum. Bir daha duydum hocam. 3 kere ses verdi totalde. Şu kayada olsa gerek.
Cigırı güzellik kardeşim de. Sen beni sıkıntıya sokardın bu bomba ölmesen. Sen fena sıkmıyordun çünkü. Oo, oğlum işaret fişeği falan bulmuşsun biraderim. Aldım o fişeği bu arada. Üstünde mi o? Aha. Oo, bu kim lan? Nasıl ezemedim ya? Bir dakika bir dakika, bunlar kalaba. İki baydık. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Sakinleş Rispetto. Sakinleş baba. O da bana atacak. O da bana bomba atacak. Ben daha mı iyi attım? Nasıl yani? Oradaydı ama. Hepsi mi öldü? Hepsi öldü hocam. Güzel. Mini scan ver. Ne oluyor? Bir dakika miniler, size bakacağım. Baygın var bir tane. Tamam, botçukları aldık. Sıkıntı yok. Hocam bu üç kişinin buradan bir anda çıkması beni tedirgin etmedi değil. Ama hallettik. Hallettik, sıkıntı yok. Ver bakayım lootları. Adam ya, geldi adamlar. Lan. O 1 2 2 kişi gördüm en az. Bir saniye. Eve alsam olmaz mı? İyi olabilir bence. Evet eve alacağım. Çocuk koşuyor aşağıya doğru. Bir tane de solda bir yerde arkadaşı olacak bunun. Bir dakika, seni gördüm de şu açık olanı vurayım. Tamam, bunu baydık. Bu uçak sahibiydi. Çektik bir de onu. Güzel oldu hocam. Oğlum senin de canın hiç yok lan. Vallahi hiç canın yok he. Atman lazım bunu ama artık. Heh. Ona bir bomba mesafesine girelim. Bir dakika, geldim kardeşim, geldim kardeşim. Yersin bence bu bombayı. Güzel. Müco'yla Esma'yı da burada hallettik. 21 kilo ulaştık. Daha 17 kişi yaşıyor. Bunların lootuna bakacağım çünkü bunlar kasaması etkinleştirdi. Belki AVM vardır diyecektim. Maalesef AVM yok. Önümde çatışma var. 3 katlı inmişler. Lan bunlar kim? Botlara bak, takım halinde hayatta kalmışlar sonra. Bir dakika, yukarıdaki takım beni vurmaya oynayabilir. Sen de vurayım. Sen de vurayım, tamam. Oğlum bu botçuklara bak ne? Aa, bunlar oynayacağım ya. Bunlar Rozhok'ta elimden kaçırdım, burada kaçırmayacağım ya. Bir de bir yere fokuslardı çok. Aa, bombam yok. Bu da kötü bir haber oldu.
Atlar mı üstüme, atlamadı. Can basıyor lan biri. Bomba mı attı? Evet, bomba attı. O bomba beni sağır eder, sıkıntı yaşarım. Motor çekti. Onu aldık. Hadi bro. Yapabilirsin sen de. Sen de atlayabilirsin üstüme ama beni hem kendiniz oynatmıyorsunuz hem siz bana oynamıyorsunuz. Alan gelecek bak. Oğlum bir an mermim bitince dedim aha gittik galiba dedim. Demedim değil. Ama hallettik, hallettik, hallettik. Bir an önce alana gitmem lazım. Bir an önce. 10 saniye var, alan öldürücü şekilde vurur. Ama o teleportları alayım. O teleportları alayım hocam, öyle gideyim. Aa, tek kaldı. Ata Baran'la ben kaldım. Tamam tamam, güzel. Aa, bana sıkıyor. Oğlum vuruyor da he. Baran'a bak, ne kadar sinirlisin Baran. Sakin ol kardeşim. Evet galiba öldüm. Barancık niye bu kadar net bakıyorsun bana hocam? Ya o onun da o silahı var. Onun da aynı silahı var hocam. Aha, dans ediyor. <laughs> İyi danslar kardeşim. Oynamadın mı üstüne? Baran. <laughs> Oğlum ilk defa bak, ilk defa dans bombasını gördüm, atmadım. Hep atıyorum genelde ben.
We are number one.
Envanterimde kalınca. Ama normal bombam olmadığı için atmadım ve çok işe yaradı. Baran iyi adam bulmuştu ama maalesef kardeşim başaramadı. Şu lootuna bakayım bunun. Bunda P90'ı vardı yanlış duymadıysam. Arkadaşlar 27 kill 3830 hasarlı çok iyi bir maçtı bence. Ben çok keyif aldım. Siz de videodan keyif aldıysanız kanala abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.